Ne yapıyorsun?
Seni çekiyorum videoya.
Beni çekiyorsun.
Evet.
Çekmeye de gerek yok.
<laughs> Otur bakayım buraya. Say bakayım parmaklarını.
Bir, iki, üç, dört, kamerayı çek.
Evet. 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 Tamam.
Çek. Değil mi?
Çekiyorum. El salla.
Bak Spiderman'ı gördüm.
Neyi gördün? Spider-Man'i gördün. Nerede gördün? Ha şey oradaki dükkandakini diyorsun değil mi? Çok mu seviyorsun sen Spider-Man'i?
Ha?
Başka kimleri seviyorsun?
Anne. Babamı.
Duymadım, bir daha söyle.
Annemi babamı seviyorum.
Anneni, babanı. Bravo.
Vay be, şu merdivenlere bak.
Neye bakayım?
Merdivenlere. Of. Üç daha of, şuraya bak. Kocaman ev. Oy, kolu da boş. Şunları görüyor musun?
İstanbul'da var ya, bunların iki üç katı var, daha büyükleri var.
İstanbul'da
Evet, İstanbul'da.
onların büyükleri var.
Hı-hı.
Bakın. Bak. O artık daha büyüktür ha. Daha üstüne var çıkabilir misin?
Evet, evet.
Biz
Bilirim tabii.
ne?
Sen daha küçüksün.
Ben daha büyüktüm. Ben şöyle bilmiyordum da.
Büyüdün ama biraz daha büyümen lazım.
Biraz daha büyüdüm.
Hadi bir el salla, kapatıyorum. Böyle böyle yap.